Merhabalar, geldik müfredatın 47. dersine. Bu dersimizde grid control üzerinde silme işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi araç kutumu açtım. Araç kutumdan bir tane context menu strip aracı ekleyeceğim. Şöyle C# Form'un aracı bu. Ekledim. Ekledikten sonra şuradan tekrar pointer'ı seçelim. Şimdi context menu strip'i ekledikten sonra context menu strip neydi? Sağ tuş menüsü oluşturmak için kullanılan araçtı. Bunun içerisine ne diyelim mesela? Görev detay sil. Görev detay sil diye bir başlık atadım. Bir de kapat diye bir başlık atadım. İki tane başlığım olsun. Dilerseniz buradaki başlıkları arttırabilirsiniz. Daha sonra ben görev detay sil seçeneğine tıkladım. Diyeceğim ki ben bu seçeneğe tıkladığım zaman şu olacak. Binding source 1 nokta remove current, aktif olduğum, üzerinde aktif olarak çalıştığım satırı silmesini istiyorum. Daha sonra değişiklikleri kaydetsin db.saveChange metoduyla. Şimdi bir şey daha yapmamız gerekiyor. Özellikleri açacağım. F4 tuşuna bastığınız zaman özellikler penceresi açılacaktır. Burada arkadaşlar formun context menu strip özelliğine context menu strip 1'e atamanız gerekiyor ki bunun sağ tuş menüsü olduğu ne yapılsın, belirlenmiş olsun. Start'a bastım. Bekliyorum yüklenmesini, bakalım. Şimdi formum yüklendi. Burada görevlerden görev detaylarına tıkladım. Mesela bakın burada görevlerin detayları var. Geldim 12'ye. Şimdi burada 12'de sağ tuşla tıkladığım zaman benim karşıma text bazında yapabileceğim işlemleri sunuyor. Yani ben mesela geldim şu 2'yi seçtim. Sağ tuşla tıkladım. Burada kes, kopyala, sil gibi seçenekleri bana sundu. Yani buradaki delete aslında ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece buradan 2'yi metinsel olarak siliyor. Ama benim istediğim şey bunu veri tabanından remove metoduyla kaldırması. Bunun için sol tarafındaki şu alana tıkladım. Bakın bu gridin sol tarafında bulunan alana tıkladığım zaman bütün satırı seçiyor. Yani benim bütün satırı seçtirmem gerekiyor. Örneğin şu 11 numarayı silmek istiyorum. Bütün satırı seçtim. Seçtikten sonra burada sağ tuşa tıkladım. Bakın sağ tuşa tıkladıktan sonra seçenekler geldi. Kapata bastığım zaman herhangi bir şey olmuyor. Tekrar sağ tuşa tıkladım. Görev detay sil dedim. Sildiğim zaman veri tabanından sildi. Hemen kontrol edelim SQL'den. Sağ tuş execute SQL. Bakın 11 numaralı görev artık veri tabanında yer almıyor. Tamam mı? Silme işlemini de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi burada görev listesi tamamlandı. Yeni görev tanımlamayı gerçekleştirdik. Görev detaylarını grid control üzerinde yaptık. Şimdi burada Geriye sadece görev detaylarında şu kısımda lookup edit kullanımı kaldı. Onu da anlatacağım ilerleyen derslerde. Yani burada görev, yeni bir görev verilirken bu görev arkadaşlar şeyden seçilmesin. Metinsel olarak girmesin. Yani ben gelip buraya işte bir sayı yazmayayım. Şimdi sayı yazdığım zaman kaydedecek. Ondan dolayı bu işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Ben buraya sayısal bir ifade yazmayayım. Onun yerine görevler açılsın. O görevlerden bir değer getirelim. Veya ikinci bir ihtimal şu olabilir. Ben mesela şurada SGK belgelerine çift tıkladığım zaman bu görevin detaylarını görebileyim ve bu görevin detayları üzerinde değişiklikler yapabileyim. Şimdi burada görev detayları butonuna tıklayarak bu listeye ulaştığımız zaman bütün işlem, yani bütün neyi görüyoruz? Bütün görev detaylarını görüyoruz. Ama benim istediğim şey mesela sadece bir göreve ait. Örneğin Aralık ayı menüsü alanına çift tıkladığım zaman burada sadece Aralık ayı menüsüyle ilgili görevin detaylarını görüntülemek istiyorum. Bunun da nasıl olacağı ilerleyen derslerde anlatılacak. Şimdi burada bir görev istatistikleri var. Görev istatistikleri ile ilgili de aklımda bir şey var. Aktif görev ve tamamlanan görevleri belki sadece listeleme bazında bir LINQ sorgu yazmak için kullanabiliriz. Onun dışında çok fazla kullanmayacağız burada. Ha, bir de burada bir rolleme yapacağız. Yani sisteme giren kişi mesela bu menülerin tamamını göremeyecek veya bu menülerin tamamının üzerinde işlem yapamayacak. Bir erişim kısıtlaması gerçekleştireceğiz. Bunun cevabı da ilerleyen derslerde olacak inşallah. Güzel gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Ben de bir yandan yeni eğitim videoları çekmeye devam ediyorum. Hem YouTube tarafına hem Udemy tarafına hem de kitap çalışmalarımıza kaldığımız yerden içerik üretmeye devam ediyorum. Bu kadar. Bir sonraki derste devam edeceğiz.